Evet arkadaşlar, şu Clash Royale'de yine saldırılar yapacağım. Bu oyun güzel, zevkli bir oyun arkadaşlar. Hoşuma gitti. Şu anda şöyle birlik ver bize ya. Ya şunlara sandık açtırmıyor bize. Şunu mu işte? Ya harcamayayım ya. Altını harcamayayım ki klan şey yapacağım. Ama şu anda altınımız niye bitti ya? Ücretsiz. Şu endermiş ya. Goblin kafesi. Bundan ben bir şey anlamadım ya. Çok sevmedim yani onu. Ama şuna ya altını harcayınca da klan kuramıyoruz ya. Ben altını harcamadan bir saldırılar yapmaya çalışacağım. Altını bir 1000 yapalım arkadaşlar. 1000 yapalım, 1000. Burak Yaman bir Türk geldi karşımıza. 3. seviye. Evet. Neyse bayağı canını aldık bir tarafın da. Neyse biraz biriksin de öyle saldıracağım. Çok fazla acele etmeyeceğim. Bir anda yükleneceğim arkadaşlar bu sefer. Tabii onu da birikiyor.
Pekka ile deve dayanamayacak. Yenildi yani. İyi oldu bak beklememiz. Demek böyle saldırmamız lazım herhalde. Gerçi rakip 3. seviyeydi. Bizden aynıydı yani. Tamam, bir sandık daha geldi ama ya sürekli yeşil taş istiyor. Ben yeşil taş harcamak istemiyorum. Nikolas. Yunan mı bu ya? Şunları yenelim ya. 5. seviye arkadaş. 5. seviye rakip niye bana geliyor ya? Ben 5. seviye rakiple nasıl mücadele edeceğim ya? Ya ilk o atışı yaptı ya. Neyse yine dolsun, bir anda yükleneceğim. İyi, dev yollaması iyi oldu. Ben de dev yollayayım. Arkadan şövalye yollayacağım. Burası kesin gitti rakibin de. Hatta şimdi şuradan rakibe yükleneceğiz. Ya bir devi vuramıyorsunuz ya. Rakip nereye attı ya? Hata yaptı orada ama rakip pes etti herhalde. Şu anda zaten rakibin ölüm fermanı verildi. Kesin yenildi, kesin. Buradan kurtuluşu yok. Taktiği buldum ya. Taktiği buldum arkadaşlar. Artık nasıl saldıracağımızı dolmasını bekleyip bir anda yükleneceğiz. Şu ana kadar işe yaradı, bilmiyorum.
Neymiş ya? Hangisini alsam? Şunu alalım bakalım. Sıradan iskelet. Neymiş bu? Birinci seviye iş yapmaz ki ya. Dur, kullanmayalım da bir izleyelim ya. İzlenmiyor mu ya bunlar? Neyse. Ha, şöyle bilgiyi şeyde alıyoruz herhalde. Kullanınca anladım. Ben böyle devam edeceğim. Şu anda en azından saldırılar iyi gitti. JJJ 4. seviye bir rakip. Yine her zaman gibi saldıracağım. Önce dev. Sonra bu. Ya şuna gıcık kapayım çünkü dev şimdi o tarafa doğru gidecek. Hatta şövalye de oraya doğru gidiyor ya. Hadi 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 hadi. Şu şövalye bir vurabilseydi. Neyse bir daha bekleyeceğim. Dolmasını bekleyeceğim arkadaşlar. İyi, dev çıkarması çok iyi oldu. Şu Pekka'ya bir önlem alırsam. Vallahi 6. seviye Pekka da felaketmiş ya. Şimdi şu dolmasını beklesem mi? Devi vuralım ya. Bu sefer rakip iyi geldi. Oraya niye ona atıyor? Onu anlamadım. Yanlış da mı atıyor? Şu şövalyeyi de şu anda çıkarabilsem kesin alacağız ama çıkaramıyorum. O yüzden şunu çıkardım. Evet aldık. Yükleneceğiz, yükleneceğiz. Şimdi Allah ne verdiyse yükleneceğiz. Evet, evet yeneceğiz. Hadi. Neyse saldır. Ya, taktiği biraz çözdük gibi. 3 aşağı 5 yukarı.
Evet, 3 maçında 3'ünü aldık ya. İyi oldu. Ama çok az altın alıyoruz ya. Altın nasıl birikecek? Sonraki ödül. Bizim altına ihtiyacımız var. Altın hiç artmıyor. Satın almak istemiyoruz. Evet. Neyse bir daha saldırı yapalım da. Altın biriktiremiyorum ya. Best 392. 5. seviye rakip. Vallahi rakipler bizden hep güçlü rakipleri veriyor bize ya. Nereye attı o ya? Saçmaladı. Eyvah. Bu ne kadar kalabalık geldi ya. Şu iskeletler felaket bir şeymiş ya. Ya biz niye ölüyoruz ya? İkimiz de 5. seviye, bizim Pekka hemen öldü ya. Vallahi rakip böyle boşa bir şeyler atarsa yenilir. 4'te 4 yapacağız mı bakalım. İyi iyi iyi. Şu bir vursa vuramadı ya. Çok iyi zamanda çıkardı. Çok iyi zamanda çıkardı Valkyrie'yi. <coughs> Hadi şövalye, hadi şövalye.
Eyvah, rakip şu anda çok iyi geldi. Hata yapmış olabilirim. Çok iyi geldi ama çok çekişmeli geçti bu ya. Demek ki biz 5. seviye bir şey koyup birini saldırabiliyoruz. Eyvah, yenecek. Yendi be. Ama rakip bizden 2 seviye üstte ya. Yine de tebrik ediyorum arkadaş. Yendi. Bize altın ver kardeşim ya. Altın ver ya. Altın niye vermiyorsun ya? Şuraya bak, klan kuramıyoruz. Altın lazım. Kuramıyoruz. Neyse arkadaşlar, 13 dakika oldu. Bir bakayım şöyle oyunda neler var. Evet, şu anda altınımız az. Neyse, videoyu sonlandırayım arkadaşlar.